Bismillahirrahmanirrahim. Şüphe yok ki biz Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Duhan suresinin ayetleri. Kadir Gecesi, azameti iki emanetin teslim edildiği gece. Özetle, herkes o geceyi idrak edemez. O gece esenlik gecesidir. Muhabbet gecesidir o gece. Kadir Gecesi, Allah Subhanahu ve Teala Hazreti Musa aleyhisselamla ilgili olan konuda Musa'ya vahyetti. Eğer yakın ehli olmak istiyor isen Kadir Gecesi uyuma. Eğer Sırat Köprüsü'nden rahat geçmek istiyor isen Kadir Gecesi'nde sadaka ver. Cennette cemal ile beraber olmak istiyor isen Kadir Gecesi'ni de tesbih et. Kadir Gecesi, Kur'an'ın topyekün olarak Hazreti Resulullah'ın kalbine indiği gecedir bir kere de. Ehli beytine geldiği gecedir bu gece. Kadir adı üzerinde mukadderat, her şeyin takdir edildiği, yazıldığı gecedir. Yılda bir kere. Yılda bir kere insanların, müminlerin defterleri kapanır, yeni defterleri açılır. Hazreti İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhisselam takdir olunan şeyler Kadir Gecesi ile ilgili. Takdir yani onaylanan, mukadder edilen şeyler. on dokuzuncu gece Şah-ı Velayet'in vurulduğu gece ilk Kadir Gecesi'dir. Takdirat gecesidir. yirmi birinci gecesi Şah-ı Merdan'ın şehit olduğu, Hakk'a yürüdüğü gece nedir? Hükmedilir her şeye. Bir yıllık deftere hükmedilir ve yeni defter içinde hükmedilir. yirmi üçüncü gece imza gecesidir. İmza. Bir yıllık defterlerin kapalı, kapalı, kapatılıp yeni defterin açıldığı gecelerdir. Bu gecede ruh ve melekler yeryüzüne gelir. Kimin yanına gelir? Kimin makamına gelir? İnne enzelnehu fi leyletil kadr. Mevlamız İmam-ı Mehdi'nin makamına gelir. Duhan suresinde buna işaret ediyor. Neden Kadir Gecesi? Neden önemli? Çünkü hayatımız ve geleceğimizle ilgili. Hazreti Fatıma Zehra, ona selat ve selam olsun. Gece ve gündüz devam ettiği müddetçe ne buyurdu? Asıl merhum, asıl mahrum kişi bu gecenin bereketlerinden mahrum kalan kimsedir. Hazreti Zehra'nın sözü elhamdülillah.